Horasan İslam Devleti Eyaleti iki bin on dört yılının sonlarında kuruldu. Terör örgütü Afganistan ve Pakistan'da DAEŞ'in kolu olarak faaliyet gösteriyor. Horasan günümüzde Afganistan, Pakistan, İran ve Orta Asya'yı kapsayan bölgeye verilen eski bir isme deniliyor. Kurucu üyelerinin arasında hem Afganistan hem de Pakistan Taliban'ından kişilerin bulunduğu grup, DAEŞ Horasan'ın yanı sıra IŞİD-K ve I S K olarak biliniyor. Washington merkezli Stratejik ve Uluslararası Çalışmalar Merkezi'nde Afganistan uzmanı olan Seth Jones, DAEŞ hem Pakistan'a hem Afganistan'a temsilciler göndermişti. Esasen bazı hoşnutsuz birkaç Pakistanlı ve birkaç Afgan Taliban üyesini amaçlarına katılmaya ikna edebildiler diye konuştu. Grubun eski lideri Khan, iki bin on altı yılında bir Amerikan insansız hava aracı saldırısı sırasında öldürüldü. Bağdadi ise iki bin on dokuzda Amerikan güçlerinin düzenlediği bir baskında patlayıcı yelek açtıktan sonra öldü. Amerika Başkanı Joe Biden'ın konuşmasında belirttiği gibi iki grup aslında birbirine düşman. Kuruluşundan bu yana DAEŞ şu anda Afganistan'ı kontrol eden Taliban'la çeşitli konularda çelişiyor. Stanford Üniversitesi Uluslararası Güvenlik ve İşbirliği Merkezi'ne göre ise iki grubun ideolojik ayrımı bulunuyor. Kuruluş yaptığı açıklamada iki grup arasındaki düşmanlık hem ideolojik farklılıklardan hem de kaynak rekabetinden kaynaklandı. DAEŞ, Taliban'ı meşruiyetini evrensel bir İslami inançtan ziyade dar bir etnik ve milliyetçi tabandan almakla suçladı, dedi. Biden ise dün yaptığı açıklamada odağı tekrar Taliban'a çevirerek DAEŞ Horasan'ın metastaz yapmaması Taliban'ın çıkarınadır, dedi.